Orada toplamış reis yine. Yemin ediyorum var ya, Y G'nin şu tulumlarını çok seviyorum ya. beş yüz kişi dans ediyorlar ya, çok fena olmuyor mu? Ve abi şey olarak güzel bu arada, hani yani Lisa'nın bu arada şu son çıkışından sonra hani e, spor yapıp, özellikle önceden spor yapıp, hani çünkü şey değil böyle cılız değil, anlatabiliyor muyum? Fizik olarak falan da bayağı kendini geliştirdi. Zaten vokal olarak da iyiydi ki bunu zaten belli etti zaten direkt bu albümünde. Keşke biraz da promosu olsaydı. Neyse, kanayan yaramıza tuz basmayacağım abi. Tuz mu oluyordu lan o? Bilmiyorum. Weekend, oh yeah. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi banyo yaptım, gözlerim biraz kanlı. İlla soracak olanlar olur. Geçenlerde de böyle sormuşlardı. Abi gözün niye kanlı, bir şey mi oldu falan. Banyodan çıkınca bazen böyle oluyor. Ah neyse abi. Biliyorsunuz zaten durumu. Başlıktan da gördüğünüz üzere direkt kafa atıyoruz abi. Direkt nasıl kafa atıyoruz? Böyle. Beğenme abone işleri sizde abi. Aman aç yolu, aç aç aç. Reis aç. Aman zigzag ha. Saat misali.
Another month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me.
Ben bu arada bu kadar büyük kıyafetleri liseye falan çok beğen şey yapıyorum, yakıştırıyorum ve ilk başta açılışta direkt kameranın gelişi falan çok güzeldi. Herkes bir anda açılıyor, kamera ileri falan doğru gitti ya. Bayağı iyiydi.
Yeah, I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. Drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself.
Ama that. Check check check.
Check, check the money, making bank account number.
Ama kız var ya, salonun yarısını ilerledi yemin ediyorum şey yaparak, dans ederek.
That's the shit I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars is sign for it, autograph.
Orada toplamış reis yine. Yemin ediyorum var ya, Y G'nin şu tulumlarını çok seviyorum ya. beş yüz kişi dans ediyorlar ya, çok fena olmuyor mu? Ve abi şey olarak güzel bu arada, hani yani Lisa'nın bu arada şu son çıkışından sonra hani e, spor yapıp, özellikle önceden spor yapıp, hani çünkü şey değil böyle cılız değil, anlatabiliyor muyum? Fizik olarak falan da bayağı kendini geliştirdi. Zaten vokal olarak da iyiydi ki bunu zaten belli etti zaten direkt bu albümünde. Keşke biraz da promosu olsaydı. Neyse, kanayan yaramıza tuz basmayacağım abi. Tuz mu oluyordu lan o? Bilmiyorum.
Watch it falling for me, I love the way that feels.
Dollar bills.
Dollar bills keep on falling for me, I love the way it feels.
Uf, şu yüzündeki böyle savage hali yok mu bu arada? Suratında şey hali var böyle. Hmm, böyle öldüreceğim falan, anladın mı? Yok edeceğim falan havası var bak.
Keep on falling for
Biraz daha anlaşılır şimdi.
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
Baksana.
All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Şarkının en sevdiğim kısım burası bu arada.
Listen to my money talk. I know I like it.
Yeah, everyone know what I mean, mean. When it's a green, when it's a
Ya koreografi yapılması çok zor değil ama bir bütün olarak bakınca çok güzel gözüküyor bu arada. Hani şey değil. Yani tek bir yandan bakmayacaksınız. Bütün olarak bakınca bayağı güzel duruyor. Yani geniş ekrandan falan çok daha iyi duracağı bariz belli bu arada.
green, I mean go.
Uzak ekrandan.
Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number.
Ben burada böyle uzun bol kıyafetleri çok seviyorum.
Shit, that's
Yakışıyor yani. Uzun boylara falan özellikle.
through the money.
Lisa da güzel taşımış.
I just made a hundred bands. When the stars say for it, I'ma leave my autograph.
<laughs> Peki. At parayı at. Atmıyor mu kanka? Bu sefer atmıyordu değil mi?
Bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills,
<laughs> Aman.
keep on falling for me. I love the way it feels. Give me
Drop money.
dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Burası da bayağı iyi. <laughs>
Some money, dropping all my money, drop some money.
Bir tane kadın var, aklıma şey geldi. Bilenleriniz illa vardır. Hani koreografide bir şeyler yapıyor ya mesela, el hareketleri falan yapıyor. Bunu mesela şey olarak benzetmiş. Evde mesela yapılan işler olarak benzetmiş. Bunun şey çok komikti ya. Yani videonun ismini falan bilsem söylerdim ama bilenleriniz vardır illa.
All this stuff so yummy, yeah.
Ay. Oh. What? <laughs> Şey çok iyi değil mi bu arada? Robotik halde böyle yapıyor ya bayağı bir. Hem sert yapıyor hem yumuşak yapıyor aslında. Hani şey değil böyle. Ya, bizim anlayabileceğimiz bir şey değil yani daha doğrusu.
Money rules, money I choose. See my shoes, walking on you. My money rules.
<laughs> Danslar da ya. Yüz ifadeleri falan bayağı iyi yani.
Yes, dollars are dropping on you, you.
Bazı yerler kesilmiş bu arada. Ki zaten dans pratikler çoğu zaman kesiliyor yani. Bir bütün olarak koyulmuyor. Zor olur çünkü.
Dropping on you.
Çünkü pratik olduğu için her hep böyle iyi saniyesini falan koymaları gerekiyor. Reis. Parmağı koydu bitirdi. Öndekiler ikiz bu arada çünkü onlar bir ara bayağı bir şey bayağı, bayağı bir ünlüler zaten. Lalisa'da olsun, şeyde olsun, Money'de falan olsun ikizler var. Şu ikisi olması lazım. Yanlışım varsa bilmiyorum. Şu ikisi. Soldaki ve sağdaki. Ah, genel olarak güzeldi bence. Şarkı ve bütünlük olarak güzel. Ne kadar çok zor olması da bence genel olarak görüntü zevk, görüntü seyri falan mesela izlemesi keyifli. Aa, çok zor değil ama çok zor olması da gerekmiyor zaten her zaman böyle dansların. Bir bütünlük olarak falan olduğu için e, izlemesi keyifli. Onun haricinde diyecek olursak öyle yani ya. Neyse abi, videonun sonuna geleyim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.